Bunda soğan, nane, biber, sarımsak, maydanoz. Hamsi de küçük de, hamsi büyük olması lazım da.
Sen yap dedi. Ben işime karışma.
Bu biraz sıkıntılı bir mevzu. Hamsi de çok küçük. Evet. Biraz zor olacak. Bütün malzemesini çektikten sonra aynı köfte gibi yoğuruyorsun onu yani. O bir şey yok fazla.
Yeter sana.
Öyle gene. Tutmayacaklarını düşündüm ama. Böyle bayağı tuttu yani. Ama bu senin yediğinden daha lezzetli olacak dostum.
Öyle mi? Bak
Çünkü aynen. Yanlış.
Burada da bir ekle.
Bir şeyler daha koyabilirim ben.
Şunu zaten gene bilelim ben.
Buydu.
Bak abi böyle bana bir bakar mısın?
Ne yaptık? Hamsilerimizi kılçıklardan ayırdık. Özellikle büyük boy hamsileri seçmeye çalıştık ki katlaması daha kolay olsun diye. Ama biz burada iki çeşit hamsikuşu yaptık. Buna biz burada hamsi köftesi diyoruz aslında. Komple malzemeler koyulduktan sonra harmanlanıp köfte kıvamına getirilip ondan sonra pişiriliyor. Diğeri ise içine malzemeyi koyup hamsiyle sarma şeklinde sardıktan sonra yumurta ve una bulduktan sonra pişiyor. Malzemeleri soğan, taze soğan, maydanoz, biraz baharat, sarımsak, karabiber, pul biber. Bunlarla harmanlıyoruz. Vallahi hamsinin biraz büyümesi lazım çünkü özellikle seçmemize rağmen hamsiler bayağı bir küçüktü. Bir kar suyu değmesi lazım kulağın aslında, öyle derler bizim bölgede. Tuzlanmış hamsi her zaman bizim anneannelerimizin vazgeçilmezlerindendir. Kar yağdığı zaman, hamsi olmadığı zaman onlar denizden çıkmadığı halde bile bunlar bir yerden çıkarırlar hamsileri. Öyle yaparlar. Ama tabii anneannelerimizin yaptığı da yabana atılmaz tabii. Hiçbir yerde yokken onlar çıkarabiliyor.
Fazla harikulade.
Gerçi marulla bir iş yok.